Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Milli Görüş'ün önde gelen ismi Mehmet Bingöl'den Başkan Erdoğan'a destek. Saadet'ten Erdoğan'a akıl almaz destek. Eski Ümraniye Belediye Başkanı, Saadet Partili Mehmet Bingöl de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a desteğini açıkladı. H D P'nin açık desteğini ilan etmesi, altılı masadaki muhafazakar partilerin teşkilatlarında rahatsızlığa neden oldu. Art arda gelen istifalara ve Cumhur İttifakı'na destek açıklamalarına bir yenisi daha eklendi. Bir dönem Ümraniye Belediye Başkanı olan Saadet Partili Mehmet Bingöl de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a desteğini açıkladı. Mehmet Bingöl, dün yaptığı iftar konuşmasında şu ifadeleri kullandı: Muhterem kardeşlerim, gerçekten çok önemli günlerden geçiyoruz. Büyük bir imtihanın arefesindeyiz. Beni buradaki kardeşlerimizin çoğu tanıyor. Buradaki herkesle mesaimiz oldu. Üsküdar'da bin dokuz yüz yetmiş beşten beri, İstanbul'da bin dokuz yüz yetmişlerden beri bu camianın içerisinde hayırlı hizmetlerde bulunduk. Hep beraber, hakkın ülkemizde hakim olması için bir mücadele bayrağı açtı Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Biz de hakkın hakim olması için elimizden geldiği kadar mücadele ettik. Bir dönem geldi, ayrılıklar oldu. iki bin dört yılında kenara çekildim, izledim. Şunu gördüm ki, ülkemizin üzerinde çok büyük oyunlar var. Siyonizmin oyunlarını hepimiz biliyoruz. Siz onların dinine girmeden onlar sizden razı olmazlar. Yani cihat, kıyamete kadar devam edecek. Gördüm ki, Saadet Partisi'ndeki kardeşlerimiz bir yanlışlıkta aldanma içerisinde. Sizi kullanıyorlar. Yarın bu anlaşmalar, protokoller, hiçbirinin geçerliliği olmayacak. Yetkiyi ellerine alınca sizi ellerinin tersiyle itecekler ve kendilerine verilen talimatı yerine getirecekler diye ikaz ettim, uyarmaya çalıştım. Genel başkan dahil bunları söyledim. Ama ne hikmetse aldanmışlar, gidiyorlar. Ne, bu gidişin karşısında durmaya söz verdim. Bundan sonra kurtlar sofrasında ülkeyi paylaştıracak, kim kime ne kadar pay verecek bunun hesabı. Şu anda şunu görüyorum ki, Cumhur İttifakı yeniden iktidar olmalı. Bunun için elimizden gelen gayreti göstermemiz gerekir. Eski arkadaşlarımı gerek arayarak gerek yüz yüze izah etmeye çalışıyorum. Şunu görüyorum ki, tabandaki arkadaşlar, teşkilat içerisinde olmalarına rağmen, bu nehre su vermeyeceklerini, Kılıçdaroğlu'na asla oy vermeyeceklerini söylüyorlar. Bu ne kadar doğru, seçimden sonra göreceğiz. Ama ben şuna inandım ki, bu Millet İttifakı denen altılı, yedili masadan bu ülkeye hayır gelmeyecek. Ve bu ülkeyi Siyonizme teslim edecekler. Kazançlarımızı ve kazanımlarımızı elimizden alacaklar. Savunma sanayisi bitecek.
Ve güvenlik meselesi yeniden sorun olmaya başlayacak. Esnaflar dükkanlarında rahat edemeyecekler neden? H D P'nin militanları şantaj yapacak.